Bisiklet treni ilk söylenişte bisikletle tren yolculuğu gibi anlaşılıyor olabilir. Ama bunu bisikletle güvenli ulaşım amacıyla organizeli toplu hareket etme şeklinde tanımlayabiliriz. Bisiklet treninin ana hatları şöyle: Yol güzergahı, kalkış ve varış saati, hız temposu, durak noktaları gibi detaylar belirlenmiş olan, herkesin katılabileceği seviyede şehir içinde günlük ulaşımı bisikletle sağlamak amacıyla uygulanan bisiklet konvoylarıdır. Bisiklet treninin iki farklı uygulama şekli vardır. Bunlardan en temel olanı bisikletle işe gidip gelmek için ana hatlar üzerinde toplu hareket etmektir. Sabah işe gidiş ve akşam iş çıkış saatlerinde hareket eden bisiklet treni ile güvenli bisiklet ulaşımı sağlanmış oluyor. Bisiklet treni ayrıca bisikletli okul servisi olarak da kullanılabiliyor. Bisiklet treni ile öğrencilerin okula bisikletle gidip gelmeleri güvenli bir şekilde sağlanıyor. Bisiklet treni ile şehir içi araç trafiğinin, karbon salınımının, gürültü, otopark karmaşası gibi sorunların en aza indirilmesi sağlanıyor. İnsanları hareketsiz yaşamdan kurtarıp daha mutlu olmaları amaçlanıyor.